Herkese merhabalar arkadaşlar. One Piece'in bin yüz yirmi yedinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta bin yüz yirmi altıyı incelemiştik. Bugün de bin yüz yirmi yedinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Tabii ki incelemeye geçmeden önce de on beş bin abone doğru ilerlediğimizi söyleyeyim. O yüzden kanala abone olur, videoyu beğenir ve görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Artık hızlı bir şekilde incelememize geçelim arkadaşlar. Evet, kapak hikayeleriyle devam ediyoruz. Ve arkadaşlar Elbaf'ı sonunda görüyoruz arkadaşlar. Devlerin ülkesi Elbaf görünür durumda. Evet, Elbaf'ın şehir yapısı arkadaşlar çok farklı bir şekilde gözüme çarptı. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Nami'nin e, bir yere gittiğini görmüştük. Böyle hiç bilmediğimiz bir noktaya gittiğini görmüştük ve ben demiştim ki acaba puzzle meyvesi falan olabilir mi o? Ve ona benzer yapılar yine buradaki evlerde de gözüküyor arkadaşlar. O yüzden muhtemelen gerçek bir dünya, bir hayal alemi değil gibi duruyor. Evet, devlerin kafası karışmış vaziyette ve şu an Elbaf'ta arkadaşlar büyük bir yangının olduğunu görüyoruz. Ve bir aroma kokusundan bahsediliyor ve büyük bir ağaç var. Aynı Zou'da olduğu gibi ve o oranın böyle biraz yandığını e, görüyoruz arkadaşlar. Ağacın üst tarafından bir yanma olmuş e, anladığım kadarıyla ve eğer diyor alevler diyor Yagris'e sıçrarsa ülkenin işi biter diyor. Muhtemelen bu ağaç galiba ülke için çok çok önemli bir noktada anladığım kadarıyla ki bundan dolayı o ağacın yanmaması için devler büyük bir çaba gösteriyorlar. E, durumu hemen büyük güneş tanrısını bildirmeliyiz diyorlar. Acaba o güneş tanrısı kim, yoksa Elbaf'ın içerisinde olan birisi mi? Açıkçası çok merak ediyorum. İşte e, galiba devlerin kullandığı veya devlerin adasında yaşayan büyük arıların Stongir Molerler diye mi artık nasıl bir ismi varsa bilmiyorum. Onların böyle e, yaralandığını, öldüğünü e, görüyoruz. Gökten öylece düşmediler diyor. Bir şey olmuş ki burada bir karışıklık var. Devlerin ülkesinde bir kaos hakim şu an. Bakalım onu da birkaç bölüm içerisinde muhtemelen öğreniriz arkadaşlar. Orman, ormandakiler bizim hissettiğimiz sarsıntı yüzünden kudretli kulak tanrısı yıkıldığını bildirmişler diyor. Aptal mı diyor. O devasa tavşana ne zarar vermiş olabilir? Evet, bu devlerin ülkesinde bütün hayvanlarda anladığımız kadarıyla büyük bir şekilde oluyorlar ve bir şatodayız arkadaşlar ve Nami'yi sonunda görüyoruz arkadaşlar. Ee, galiba şu an oradaki yangınları gördükten sonra Zeus'un şimşekleriyle beraber ülkenin yandığını ve o arıların anladığım kadarıyla gökten Zeus'un şimşekleriyle beraber öldürülüp veya en kötü ihtimalle e, bayıltıldığını anlıyoruz gibi geliyor. Bir anda buraya nasıl geldiğini, üzerinin nasıl değiştiğini e, vesaire anlayamıyor arkadaşlar. Nami doğal olarak ne olduğunu bilemiyoruz. E, Luffy, Zoro ve Sanji'yi arıyor ve Usopp bile olabilir diyor. Yani biri beni kurtarsın dediğini görüyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar zeminin bir farklı olduğunu, yürümekte zorlanılabilecek bir zemin olduğunu. Adeta diyorum ya böyle puzzle tarzı bir Lego parçaları gibi, Lego parçalarından yapılmış bir saray, bir ülke gibi bir noktadayız. Ve yer Ondan dolayı böyle biraz girintili çıkıntılı. Tabii ki küçük insanlar için, normal insanlar için daha doğrusu burada yürümek biraz zor olacaktır anladığım kadarıyla. Çünkü devlerin ayakları çok büyük olduğu için bu girintili çıkıntılar devlere pek engel teşkil etmiyor anladığım kadarıyla. Devasa bir kirpiyi görüyoruz. Nami burada korkup kaçıyor tabii ki ve Usopp da bir kedinin ağzında e, böyle artık mücadele içerisinde olduklarını görüyoruz. Birbirlerini burada yakın bir şekilde görüyorlar. E, tabii ki ikisinin de kendi başlarında sorunlar varken e, Nami Zeus'la beraber karşısındaki kirpiye büyük bir şimşek saldırısı yapıyor. Ve sonrasında arkadaşlar oradan aşağı düşerekten anladığım kadarıyla e, Usopp'un yanına geliyor. Bu arada Zeus'un şimşekleri de bu arada e, kediye de etki etmiş durumda. Kedinin tabii ki çok sinirlendiğini görüyoruz ve Nami ile Zoro kaçmaya başlıyorlar arkadaşlar. Diyor ki son hatırladığım şey devlerin içtiğimiz içkiden bahsediyorlar arkadaşlar. Sonra kendilerini birden burada bulmuşlar ve üzerleri e, tamamen değişmiş durumda. Nami şunu diyor. E, içtiğimiz o içki diyor, onun yanılsama görmeye neden olabileceğini söylememiş miydi diyor. Orada bir devden hatırlarsanız bundan bahsediyordu. Buna absit derler. Yeşil peri olarak da bilinir diyor. E, kafayı uçuran bir şey anladığımız kadarıyla içtikten sonra eğer alışkın değilse bünye, benim anladığım ve yorumlamak istediğim şekilde bu şekilde. Ondan dolayı bir anda buraya gelmişler. Evet, çok büyük bir kale içerisindeler. Devlerin yaşadığı bir kale anladığım kadarıyla. Çünkü kedinin ve kirpinin boyutları bizimkilerin üç beş katı olduğunu varsayarsak gerçekten çok çok büyük bir kalenin içerisinde olduklarını çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. E bu şeyin gerçek olma ihtimali yok diyor. Tabii bu şu an içtikleri şeyden dolayı bir hayal dünyasında olduklarını falan zannediyor Usopp ve Nami ama Usopp şimdi tam kedinin önüne doğru atlarken ger buranın gerçekten e, gerçek bir dünya, yani gerçek dünyada olduklarını anlıyorlar ve Usopp e, sağlam bir şekilde pençe darbesiyle beraber bir darbe yiyerek açıkçası yüzü falan çiziliyor ve kalenin de büyük bir kısmı e, kırılmış vaziyette. Sonrasında aşağı düşüyorlar ve kedinin aslana dönüştüğünü görüyoruz arkadaşlar ve sonrasında tam burada Nami Usopp'u kalkan olarak kullanırken ortama bizim muhteşem üçlümüz Zoro, Sanji ve Luffy giriyor görmüş olduğunuz gibi. Bildiğimiz tekniklerini kullanarak arkadaşlar aslanı perişan hale getiriyorlar. Ve sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herkes şu an tayfadan ayrılmış olan herkes, yani Luffy, Zoro, Sanji, Usopp ve Nami bir araya gelmiş oluyorlar. Evet, kediye bir dönüştü. Luffy yine burada her zaman olduğu gibi bir şeylerin tadına bakmak, midesini doyurmak e, durumunda <laughs> kafa yapısında olduğunu görüyoruz. E, pişirdiğimiz o tavşan epey lezzetliydi diyor. Evet, buraya gelmeden önce de anladığım kadarıyla üçü bir tavşan yakalayıp tavşanı pişirip yemişler. E, Luffy muhtemelen e, bunun da tadını merak etmesinden kaynaklı olarak bu kediyi de yiyebilir gibi geliyor bana.
Sonra e, yine Sanji'nin Nami'ye yapmış olduğu klasik e, flörtöz hareketlerden, e, sapıklık hareketlerinden devam ettiğini görüyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar yine sol tarafta o büyük ağacın yandığını görüyoruz. Tabii ki şu an ekrana gelmiyor. Panelin büyük olmasından kaynaklı olarak. Sese bakılırsa daha da büyükleri var diyor Luffy. Ee, güzel görünüyorlarsa buraya getiririm diyor. Bu arada Zoro'da denizi ve gemimizi bulmaya öncelik verelim. Tayfanın güvenliğini sağlamamız gerekiyor diyor. Yine tam bir sağ kol örneği sergilediğini görüyoruz. Sanji de geminin aşçısı olarak yiyecek stoklarının çok önemli olduğunu biraz vurguluyor burada. Yiyecek aramaya gidiyorsan o ara ordusunu ve kovanlarını unutmayın. Gayet besleyiciler, boşa gitmeleri yazık olur diyor. Doğal olarak bir aşçının söylemesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi de geminin stoklarının dolu olması arkadaşlar. Ve Nami de böyle bir yere nasıl dolaşabiliyorsunuz? Hem biz neredeyiz diyerek bölümü noktalamış oluyoruz arkadaşlar. Bilinmeyene doğru sonraki bölümde renkli kapak varmış. Ve bunun bilgisini aldıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bölümümüzü noktalamış oluyoruz. Evet, bölümde şu an çok fazla konuşulabilecek bir durum yok. Sonunda Elbaf'ta olduğumuzu anlıyoruz. Elbaf'ın mimari yapısının çok farklı olduğunu, devler e, özelinde bir büyüklükte olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Zaten bunu bekliyordum. Ama bina yapılarının böyle adeta bir Lego tarzında olması beni çok çok şaşırttı. Şu an bu Legolar bizimkiler için büyük bir problem teşkil edebilir. Özellikle yürümedir, seyahat etme konusunda problem yaşatabilir e, bizimkiler ama devler için herhangi bir problem yok. Buranın neden Lego şeklinde, neden Lego tarzında bir ülke olduğunu çok merak ediyorum. Acaba yapması, çıkarması, parçalaması çok kolay olduğu için mi böyle bir tercihte bulundular? Bunun da en azından açıklanması gerektiğini hızlı bir şekilde düşünüyorum. Çünkü çok kafamı kurcalıyor. E, acaba bunu bir meyveden dolayı mı yapıyorlar yoksa gerçekten Lego tarzı bir şeyler mi üretiyorlar bu ülkede? Onu da merak ettiğimi söyleyeyim. Tabii ki buraya nasıl geldiler? Bunu çok merak ediyorum. Bir anda böyle içtikleri bir e, içkiden sonra hiç bilmedikleri bir noktada ve üzerlerinin değişmiş bir şekilde olduğunu görmek açıkçası soru işaretlerini biraz daha arttırıyor ama e, genelde klasik e, One Piece ark başlangıçları da buna benzer şekilde oluyor. O yüzden birkaç bölüm içerisinde bilgileri alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bölüm için söyleyeceğim her şeyi söylemiş oldum. Çok fazla söylenecek, konuşulacak şu an için bir şey yok. Arkın başı olduğu için biraz daha beklememiz, biraz daha bölümlerin ilerlemesi gerekecek. Detaylı konuşmak için diyelim. Ve ben bu bölümü burada noktalamış olayım. bin yüz yirmi yedinci incelemesinde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.